Hiçbir ekran kartı onun kadar delikanlı olmadı. Hiçbir ekran kartı onun kadar iyi olmadı. Hiçbir ekran kartı onun kadar efsane olmadı. O çıktığı zaman ne D L S S vardı, ne F S R vardı, ne Ray Tracing vardı. Saf güç anlamında aslanlar gibi giderdi, rakipleriyle çarpışırdı ve saf güç anlamında döneminin kralıydı. İlk sahibi bugün halen daha bu ekran kartıyla ultra grafiklerde oyun oynayabiliyor. O bir efsane.
And the Oscar goes to.
G T X bin seksen Ti on bir gigabayt. Mükemmel. Dostlarım gittim, üşenmedim ve ikinci elden fiyatı beş bin lira olan bir G T X bin seksen Ti ekran kartını aldım. Bekle bir dakika. Biz ölücü insanlarız biliyorsunuz. Biz beş bin liralık ekran kartına beş bin lira vermeyiz ve iyi bir pazarlıkla bu ekran kartını dört bin iki yüz liraya aldım. Hatırlıyor musunuz? Ben sizlere ne yapıyorum? İkinci sistem toplama rehberleri yapıyorum. Orada bir parçadan bahsederken ekran kartı şudur budur bunlardan konuşurken arkadaşlar diyorum ki pazarlık yapın. Gerçekten de sıkı bir pazarlıkla bu ekran kartının fiyatı beş bin liraydı. Tertemiz, sorunsuz çalışıyor. Baktım, yaptım, testlerin hepsini yaptım ve dört bin iki yüz liraya G T X bin seksen Ti ekran kartını gittiğim ikinci elden aldım. dört bin lira bandında ikinci elden daha avantajlı, daha F P S veren bir ekran kartı alınır mıydı? Amacımız bu değil. Amacımız bugün bir efsaneye tekrardan bakacağız. Günümüzdeki güncel oyunlarda G T X bin seksen Ti ekran kartını test edeceğiz ve bu ekran kartını oldu ya gittin aldın veya halen elinde var. Bu ekran kartının performans durumu nasıl, buna bakacağız. Ve dostlarım bu tarz deneysel içerikler ilginizi çekiyorsa bu tarz içeriklerin devamı için mutlaka videoyu beğenmeyi, yorumlarda bir yorum yazmayı, daha doğrusu yani ko-, video ile alakalı bir şey yazmayı ve mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bunu bizden YouTube istiyor. Sen bunları yaparsan sadece video ön plana çıkar. Biz de bu tarz içeriklerden keyif aldığınızı, sevdiğinizi bu şekilde anlayabiliriz. Evet, bu ekran kartında bu G T X bin seksen Ti, bu ekran kartında herhangi bir şekilde D L S S bulunmuyor. Yani F P S'i uçuran, özellikle FrameGen teknolojisi, F P S'i uçuran FrameGen teknolojisi bulunmuyor. Ama A M D F S R üç sıfır ile birlikte, üç nokta bir ile birlikte bu ekran kartında D L S S'ye alternatif olarak F S R teknolojisini kullanabiliyorsun ve F P S'i uçuran FrameGen teknolojisi bu ekran kartında arkadaşlar kullanılabiliyor. Bundan ötürü aslında bu teknolojiler sayesinde bu ekran kartlarının güncel oyunlardaki ömrünü uzatabiliyorsunuz. Bugün G T X bin seksen Ti ekran kartı gerçekten de bu zamana kadar çıkmış en delikanlı ekran kartı. Çünkü bu ekran kartı piyasaya çıktığı zaman ne D L S S vardı ne farklı bir şey vardı. Kart modeline baktığımız zaman da arkadaşlar burada Gigabyte'ın Aorus modeli. O zaman hatırlayanlar hatırlayacaktır. Ya efsane bir karttı bu ya. Bak efsane bir karttı. Belki yaşı yetmeyenler olabilir. Bak altı sene oldu galiba. Tam hatırlayamıyorum ama az bir zamanda değil. Ekran kartının burada ne var arkadaşlar? D V I D girişi var. Burada H D M I, DisplayPort, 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 DisplayPort. Tamam mı? Bir de buraya geliyorsun. Ana Burada bir tane H D M I bağlantısı var. Lan ne alaka? Hemen bekliyorum, yazın. Neden o zamanki ekran kartlarında şu bölümlerde, yanlarda falan ayrıyetten bir tane daha görüntü çıkışı bulunuyordu? Yorumlarda yazın. Yazın abi. bir, iki. Hatırlıyor musunuz? V R teknolojisi piyasaya çıkmıştı ve V R teknolojisi özellikle G T X bin serisi ekran kartlarıyla oldukça hype'lanmıştı. Hatta hatırlayacaksınızdır, N Z X T'nin ön tarafında H D M I çıkışı olan bir tane kasa modeli vardı. Siz de bir V R gözlük aldığınız zaman kasanın arkasına değil de ön portuna H D M I bağlantısını yapmak için bazı kasa modellerinde ön portta H D M I çıkışı da girişi de bulunuyordu arkadaşlar. İşte kasanın o ön tarafındaki H D M I portunun bağlantısını yapmak için arkadan kablo gezdirmek yerine ekran kartının hemen ön tarafında da bir tane görüntü çıkış bağlantısı bulunuyordu. Yani sen bunu alıyordun, kasana bu şekilde yerleştiriyordun ve kasanın ön port H D M I bağlantısını alıp buraya takıyordun. Arkadan bir daha dışarıdan bunu böyle gezdirmek zorunda kalmıyordun. Bu güzel bir özellikti. Kartın arkasına baktığımız zaman burada bir tane backplate var. Gayet güzel. İki tane sekiz pinlik bağlantımız var. Bunları özlemişiz. En tepe ekran kartı, unutma, o döneminin en tepe ekran kartına bakıyorsun şu anda. Burada bir Aorus yazımız var, logomuz var. Bunlar aydınlatmalı ve bu ekran kartında da Zero Fan teknolojisi bulunuyordu. Yani elli veya elli beş dereceden sonra fanlar çalışmaya başlıyor. Valla gittim beş bin liralık G T X bin seksen Ti ekran kartını iyi bir pazarlıkla dört bin iki yüz liraya aldım. Testlerini ben yaptım, ettim, bir şey gözüme çarptı, göstereceğim. Hiçbir şekilde sorun yok. Hatta muhtemelen, daha doğrusu yani aldığım arkadaş ilk sahibi olduğunu söyledi ama ekran kartında bakım yapmış, termal padler değişmiş, termal macun değişmiş. Çünkü ben bunları şuradan bakınca da anlayabiliyorum ve güzel bir şey. Aslında günümüzde gerekli değil ama nostaljik anlamda güzel. Burada bir tane S L I bağlantısını da görüyorsunuz. Tabii günümüzde bunlar kullanılmıyor. O zaman gelin altı yıl önce piyasaya çıkmış G T X bin seksen Ti on bir gigabayt, buradaki gigabyte de önemli. on bir gigabayt günümüz için halen daha gayet iyi bir kapasite. G T X bin seksen Ti on bir gigabayt ekran kartının günümüzdeki oynanan güncel oyunlardaki performansı nasılmış? Bu ekran kartını ikinci elden alırsak ne durumda? O zamanki kral ekran kartı, en tepe ekran kartı bugün ne yapabiliyor? İzleyelim. İzleyelim. Dostlarım şimdi bak oyun testimize başlayabiliriz. Burada bir tane akvaryum kasamız var. İşlemci olarak yedi bin beş yüz F işlemci kullandım. otuz iki gigabaytlık belleğimiz var D D R beş. altı bin megahertz C L otuz altı ayarında arkadaşlar. Burada kasa içerisinde akvaryum kasa olduğu için buradaki orijinal fanlarına ek olarak üstte iki tane altı iki tane fan yerleştirdim ve şu anda G T X bin seksen Ti ekran kartıyla arkadaşlar altmış dört derecelerdeyiz ve yüz otuz yüz kırk F P S'lerdeyiz. Bak. Bak F P S'lere bak, şıkır şıkır. Ayarlara geldiğimiz zamansa arkadaşlar bak burada bin seksen p'deyiz. Oyunun bize sunmuş olduğu ultra grafiklerdeyiz. Yani daha üstte almak istiyorum, yok. Tamam mı? Ve şu an bu şartlar altında dört bin liraya aldığımız ekran kartımızla birlikte ya Allah bismillah diyelim. Hemen şunu bir kere alalım bak.
Şurada ha kral, sen bizi mi alacaksın kral? Ekran kartım şu anda iki yüz yirmi wattları tüketiyor ve bize pat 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 giriştiler. Ya yedi bin beş yüz F işlemci gerçekten de undervolt yapmadığınız sürece abi ısınıyor be. Burada bak Wraith Max soğutucuya sahibiz. Ben buradan vurur muyum onu? Şuradan vurur muyum? Ah be, kaçırdım be. Ekran kartımın sıcaklığını görüyorsun. İşlemcimin sıcaklığını görüyorsun. Özellikle burada ekran kartımın güç tüketimini görüyorsun. Ona karşılık unutma. Bu döneminin en tepe ekran kartı lan, en tepesi. Bunun bir üstü yoktu. Sıcaklıkları, tüketimleri ona göre değerlendir. Abi sistem istiyorum, fiyat performans. Abi sistem şöyle abi. Abi sistem böyle. Al işte kardeşim. Ben bile gittim ikinci elden bin seksen Ti'yi aldım ya. Pazarlığımı yaptım. Adam beş bin lira yazmıştı. Yemin ediyorum ya. Ya yemin ediyorum dört bin iki yüz liraya anlaştık ya. Bak beş bin lira yazmıştı. dört bin iki yüz lira yazdım. Tamam mı? Gelin bir sonraki oyuna geçelim. Dostlarım bir delilik yaptım ve şu anda optimizasyon tarafındaki en sıkıntılı ve şu an günceldeki en zorlu oyunlardan bir tanesi. Tabii ki de Stalker iki testini yapıyorum ve G T X bin seksen Ti ile <laughs> gerçekten de komik bir test. Çünkü oyun gerçekten çok sıkıntılı arkadaşlar grafik tarafında. Şu an ayarlara geldiğimiz takdirde bin seksen p'deyiz. Tam ekran. Şöyle tam ekran. Tam yapalım. Tamam mı? Bak. Grafiklere geldiğimiz zaman yüksek grafiklerdeyiz. Unutma burayı. F S R bir, üç nokta bir kalite modundayız ve burada F S R Frame Gen modumuz açık arkadaşlar. Ve bu şartlarda şu an biz G T X bin seksen Ti gibi bir ekran kartından, Stalker iki gibi sıkıntılı bir oyundan, yani aldığımız F P S'ler gerçekten yıkılıyor. Biz nereye girdik lan? Bu ne abi? Buradaki neymiş? E niye hiç zıplayamıyorum buraya? Oyun da başlangıç yerindeyiz bu arada. Abi ışıkta niye yavaş gidiyorum ya? doksan altı F P S'lerdeyim. Gayet iyi. Tamam, çömeldik. Al abicim. Çömelecek miyiz? Ne yapacağız? Silah değiştir diyor. Tamam, değiştirdik. Abi bu nasıl bir grafik? Gözünü seveyim ya. Neyse. Çok çok oynadım. Bu kadar kayıt yeter. <laughs> on dakikayı geçti. Yani Stalker iki gibi bir oyunda yüksek grafiklerde bin seksen p F S R kalite modundayız. Frame Gen modumuz açık.
F P S'ler bence gayet iyiydi. Şimdi sıradaki ön testim yine en güncellerden bir tanesi Marvel Rivals'tayız arkadaşlar. Şu anda yüz elli F P S'leri görebiliyoruz. Mükemmel değerler. Hızlı bir şekilde ayarlara geldiğimiz zaman ise burada bak bin seksen p'deyim, A M D F S R modumu açmış durumdayım. Kalite modundayım ve burada FrameGen ayarımsı arkadaşlar açık. Ve grafiğe geldiğimiz zamansa high grafiklerdeyim. Ve bu şartlarda yüz elli F P S'ler şahane, şıkır şıkır, mis gibi. Hadi oğlum, bu ne lan? Ha, bu bizim Spider-Man'in değil mi? Okey okey. Devam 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 devam. Buradan yukarıya çıktık kardeşim. Hop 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 hop. Gel gel lan, nereye kaçıyorsun? Abi bu oyunda inanılmaz bir Overwatch. Abi azıcık kalmıştı, alıyordum. Azıcık kalmıştı. Aldım sanki onu, ne oldu? Abi be. Ulan oğlum ya. Var ya, içimden <laughs> geçiyorlar. Oğlum ben bin seksen Ti testi yapıyorum. Terbiyesizler, açın yolu. Azıcık saygınız olsun, açın. Lan buna bir şey söyleyeceğim. Bu Oo, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum ben hep ölüyorum ya. <laughs> Hep ölüyorum ben, terbiyesizler. Dostlarım sıradaki testim Ray Tracing diye beynimizi düdükleyen Cyberpunk'ın <laughs> Ray Tracing'siz G T X bin seksen Ti ile testini yapacağız. Oyuna giriyorum. Bekleyelim abi. Oyuna girdiğim gibi yüz otuz F P S'lerdeyim. Bekle, sakin ol. Hızlı bir şekilde ayarlara geldiğin takdirde bak burada haliyle Ray Tracing yok. Ultra ayarlardayım. A M D F S R modundayım. Buradan hop kaliteye çekiyorum ve A M D F S R üç sıfır Frame Gen modunu çalıştırıyorum. Ultra ayarlar, A M D F S R üç sıfır Frame Gen modum açık ve şu anda Cyberpunk iki bin yetmiş yedide yüz otuz F P S'lerdeyim. Elimdeki G T X bin seksen Ti ile dört bin liraya aldığım ekran kartıyla keyfime bakıyorum kanka. Ağlamıyorum, sızlanmıyorum. Tamam mı? dört bin lira bütçem var. Gittim bunu aldım. Utanmadan gittim bir de D D R beş sistem topladım. Dengesizliğin alası ama dediğim gibi yani böyle ulan dört bin serisi ekran kartımı alayım, beş bin serisi çıkacak, ne olacak, ne bitecek, ne alsam, ne kaçsam dediğim takdirde bence G T X bin seksen Ti ile aslında buradaki olayımız dört bin liraya G T X bin seksen Ti'yi almak değil, birazcık nostalji yapmaktı ama bugün bin seksen Ti gibi bir ekran kartıyla yani baba alıyorum ve ben bütün işimi halledebiliyorum ya. Ve oyunları ultra grafiklerde oynuyorum. Bak bu da önemli bir konu. Ultra'ya ultra alıp bunu bir de ben şeye çekebilirim bak. Ne yapalım? Ee, girelim buradan. Ultra değil de high alalım. High. Bunlar hemen bozuluyor abi ya. FrameGen'i iptal etme abi. Ne oldu oğlum? Nereye gitti? FrameGen'i iptal etme.
Cyberpunk'ın da böyle saçma bir ayar grafiği var. Bunu da ultra'ya çekelim. FrameGen açık. Onaylayalım. Abi yeniden başlat diyor ya. Bir dakika dur. Üf. Yeniden başlatamam. Her neyse bak yüz altmış beş F P S oldu. High grafiklerdeyim. FrameGen modum açık. yüz altmış F P S'lerde Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi oynayabiliyorum. Daha ne yapayım abi? Şu anda Doom Eternal'dayım ve Doom Eternal arkadaşlar delikanlı ayarlarda oynuyorum. Yani ne D L S S var çünkü ekran kartımın D L S S desteği yok. A M D FrameGen bu oyunda zaten olmadığı için ekran kartına şu anda bunu açıp kullanamıyoruz. Tabii ki de Ray Tracing modu da çalışmıyor çünkü ekran kartım bunu desteklemiyor. Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi gerek yok. Ray Tracing gerek yok kanka. bin seksen p'deyiz ve ayarlara geldiğimiz zaman ise ultra grafiklerdeyiz. Bu ayarlar altında aldığımız F P S konuşmaya gerek var mı? yüz doksan F P S'ler. Şıkır şıkır. Benim favori silahım nerede? Bir dakika. Bu. Bu oyundaki en iyi silah budur kardeşim. Bak hop atladın. Hop geldin çat. Şüphesiz ya. Ya en iyi silah ya. En iyi silah abi. Çok iyi bir silah. Keyif alıyorum bu silahtan ya. Selamun aleyküm. Oldukça keyifli bir silah. iki yüz beş F P S'lerdeyim. Beğenmediğiniz G T X bin seksen Ti güncel ekran kartlarının çoğunun içinden geçiyor. dört bin T L. beş bin T L'ydi. Pazarlık yaptım. dört bin iki yüz lira. <laughs> Bununla övünmem lazım. Az bir pazarlık değil çünkü. İyi bir pazarlık seviyesi. Tamam. Kral hop. Selamünaleyküm, hoş geldin. Hanemize hoş geldin kral. Kral geliyorum. Şak. Kral bayağı etkili bir canavarsın gerçekten de. Sen olmasan biz ne yapardık? Kral büyük bir boss'sun. Kral harbiden bayağı işe yaradın. Kral hop çat. Şöyle bir geçebilir miyim? Şuradan teşekkürler. Kral neredesin? Sen gelene kadar ben geldim kral. Şuradan bir geçeyim. Kral bir dakika dur bak. Şu bombayı seni patlatmadın mı kral? Kral gel çat. Kral ne oldu iyisin hop çat. Biz de böyle kardeş. Biz de böyle. Biz Doom'u böyle oynuyoruz. Hadi gelin sıradaki oyuna geçelim. Dostlarım şimdi sıradaki oyun testimiz Delta Force'dayız. Yeni oyunlardan bir tanesi, yeni online oyunlardan bir tanesi. Optimizasyon tarafında problemleri var ama sıkıntı yok. Ekran kartımız, sistemimiz güçlü. Problem yok. Şimdi hızlı bir şekilde ayarlara geldiğim takdirde burada bin seksen p'deyim. Oyunun bana sunmuş olduğu yüksek grafiklerdeyim. Ve yüz yetmiş F P S'leri görebiliyorum. Şahane. Kral aldım seni havada. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Nereye atsak nereye atsak. Buraya göndersek oraya kadar gidiyor mu bu? Aa, havada patlıyormuş lan.
N T kanka, N T.
Ne diyorsun? Peki bu nereye kadar gider? Bakıyoruz. Oo vurdum. Hey, hayır atlama atlama böyle atlama. Bombayı şuraya bir bassak. Yapma be.
Gelin sonraki oyuna geçelim. Sıradaki oyun testim God of War'dayım arkadaşlar. Ayarlara geldiğim takdirde bak burada bin seksen p'deyim ve A M D F S R kalite modundayım. Ayarlara geldiğim takdirde ise yüksek grafiklerdeyim ve bu şartlarda şu an God of War'da yüz F P S'lerdeyim. Allah bereket versin. Şimdi hızlı bir şekilde gidiyorum. Şimdi bak nasıl bunun içinden geçiyorum izle. Ben seni şimdi tek seferde yemez miyim? O zaman ben ne yapmam lazım? Seni tek seferde bir almam lazım ama şu... Lan lan! Baba yaşlandık mı? Ne oldu bu nedir lan? Koş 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 koş. Bir kere şuna bir tane çakayım şuradan. Malzemeye çalış. Tamam, bittin oğlum sen. Bendesin. Bendesin. Çat. F P S'ler de gayet güzel abi. Kartı alıyorum. Oynayamadığım hiçbir oyun yok. Hem de yüksek grafiklerde tertemiz. Şimdiki testim arkadaşlar Valorant. Valorant olmazsa olmaz. Şuradan hızlı bir şekilde bir bin seksen p'deyiz ve grafiğe geldiğimiz zaman yüksek grafiklerde kenar yumuşatması F X A A'de arkadaşlar. Ve şu an bu şartlar altında beş yüz F P S'leri zorluyorum. dört yüz F P S'leri net üstündeyim. Arkadaymış lan adam. dört yüz F P S'ler gayet şıkır şıkır gidiyor. Bunu aldık böyle. Devam devam. Bıçak gelir mi? Bıçak gelir mi? Aga be. Of! O neydi? Aa, vuruyordum vallahi öldürüyordum. Lan bu önümdeymiş. Aga bitti. Valorant performansını gördük. Gelin sonucumuza geçelim. Dostlarım sonuca geldiğimiz zaman karşımızda gerçekten de şu gün halen da hani altı yıl önce gitmişsin bu ekran kartını almışsın, bugün aradan altı yıl geçmiş. Yani bir adam mesela bir çocuk diyelim gitti bunu on dört yaşında aldı ve şu an yirmi yaşında halen daha bu ekran kartını kullanıyor. Ve bugün halen daha bu ekran kartı en azından bin seksen p grafiklerde, ultra grafiklerde F S R olsun olmasın gerçekten de akıcı bir oyun deneyimi sağlayabiliyor. Peki buradaki mantık ne? Bence şöyle bir mantık yapılabilir arkadaşlar. Ben testleri güncel ve D D R beş sistemde yaptım. Fark ettiniz değil mi? Şimdi yeni bir ekran kartı alacaksan, upgrade edeceksen ve ekran kartın yoksa veya çok düşük bir ekran kartın varsa benim sana en büyük tavsiyem ikinci elden gerçekten de ciddi bir oyun performansı verebilen ama ucuz bir ekran kartı almaya çalış. Mesela G T X bin seksen Ti gördün, testleri yaptık ve ben bu ekran kartını pazarlıkla dört bin iki yüz liraya aldım. Adam termal pedi yenilemiş. Termal macunu yenilemiş. Sıcaklığı gördün. Döneminin en tepe ekran kartını kullanıyoruz ve sıcaklık değerleri en tepe ekran kartı ve akvaryum kasaya göre mükemmeldi. E bugüne geldiğimiz takdirde Eğer ulan beş bin serisine mi geçeyim demek yerine bence bak ben bile gittim aldım. Hani bir bahanen yok kanka. Ben bile gittim aldım. Gidiyorsun abi dört bin lira artık neyse parasını veriyorsun. beş bin serisi çıkıp incelemeleri izleyip ulan incelemelerde böyle hmm, fiyatlar böyle, kampanyayı mı beklesek, beş bin serisi mesela şu benim çok tatmin etmeli. Ulan bunu değil de beş bin bilmem ne süperimi bekleyeyim diyebilirsin incelemeleri izledikten sonra. İşte o süreçte seni idare edebilecek ucuza bir ekran kartı bulabiliyorsan çok avantajlı. Bir de ikinci el ekran kartlarında benim en çok sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Bu ekran kartını aldın ya, işin bitti, yeni bir ekran kartı alacaksın. İkinci el aldın bunu, uygunu aldın, zaten fiyattan kaybetmiyorsun. Zaten ikinci elden uyguna ucuza aldığın için ikinci elden en kötü ihtimalle aldığın fiyattan veriyorsun. Ama günün sonuna geldiğimiz zaman F S R'ın D L S S'nin olmadığı dönemde sektörün kralı, sektörün son delikanlı ekran kartı G T X bin seksen Ti on bir gigabayt bugün konuğumuzdu. Umarım bu tarz içerikleri seviyorsunuzdur. Gerçekten de nostalji yapmak benim de hoşuma gitti. Yani nostalji demek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Çünkü oyun performansını gördük. Vallahi çatır çatır canavar gibi oyun performansı vardı. Yorumlarda konuşalım. Ben içeriği gerçekten de beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Yorumlarda haberleşelim.